Sizin için çok daha güzel, çok daha enteresan iki tane yan yana parsel buldum. Yine Arsa Köyü'nde. Bu her iki parselde şu an itibariyle 2B sıfatında. Ve işin güzel tarafı, daha önceki bulmuş olduğumuz size iki tane parsel Arsa Köyü'nün üst kısmındaydı. Yaklaşık olarak 1000-1100 metre rakım civarında bir yüksekliği vardı. Şimdiki bulmuş olduğum iki tane yan yana parsel hemen köy merkezinin bittiği yerde demeyeyim ama Antalya yolu üzerinde, yine Yayla yolu üzerinde, daha doğrusu Elmalı yolu üzerinde olan iki tane parsel yan yana. Köy merkezimiz yaklaşık olarak buradan bir 700 metre civarında, 700-800 metre civarında bir köy merkezi mesafemiz var. Onu da buradan belirtmiş olayım. Daha önceki bulmuş olduğum iki tane 2B olan o parseller vardı hatırlarsanız. Onlar köy mesafesi yaklaşık olarak 5 kilometre mesafesi vardı. Fakat bu parseller çok çok daha güzel. Bir de hem manzara olarak hem de konum olarak çok çok daha güzel. Bu şekilde buraya kadar devam ediyor. Şimdi parselin bittiği noktayı ben size buradan göstereceğim. Buradan tabii yoldan çekim yaptığım için de net olarak gösteremiyorum arazinin birçok yerini. Ama dediğim gibi aşağı doğru burada hafif bir meyil var. Belki biraz daha hani bazı yerlerinde biraz daha dik meyil var diyebilirim. Fakat çok da dik değil. Aşağı doğru parseller düzleşiyor.
Şimdi parsellerin ben size yüz ölçümlerini söyleyeyim. Zaten gördüğünüz gibi bizim parsellerimizin olduğu yer burada bitiyor. Yani şuradan baktığınız zaman aracımızın olduğu yerden itibaren başlıyor. Benim bulunduğum yere kadar devam eden iki tane parsel yan yana. Bir tanesi ben size bütün bilgilerini göndereceğim ama bir tanesi 909 metrekare, bir tanesi 848 metrekare. Buradan manzarayı ben size bayağı net bir şekilde göstermeye çalışıyorum ama herhalde görüyorsunuz galiba şu anda daha net görüyorsunuz. O görmüş olduğunuz karşımızdaki o çıplak gibi yer olan yer var ya, onun tam alt kısmında Saklıkent Doğal Milli Parkı var. Bunu biliyorsunuz. Saklıkent Doğal Milli Parkı'nın suyu da bizim arazinin hemen alt kısmından geçen bir dere var. O dereden aşağı doğru geçen bir su kaynağımız var burada. Özet olarak ben size şöyle ifade edeyim. Az önce göstermiş olduğum o su vardı ya. Hemen bakın burada asfalt yol cephesi var. Ve bizim parsellerimiz asfalt yolun tamam hemen alt kısmında. Yani her ikisinin de dikdörtgen şeklinde aşağı doğru inen burası asfalt yol cephesi olan, aynı zamanda da 12 ay boyunca böyle şırıl şırıl suyun aktığı bir bölgedeyiz. Öncelikle şunu ifade edeyim ben size. Yani burada hiçbir şekilde hem sulama suyu olarak hem de içme suyu olarak hiçbir sorununuz yok. Şimdi işin en güzel tarafını ben size buradan söyleyeceğim. Daha önceki bakmış olduğumuz o iki tane parsel vardı ya, onların içerisinde hiçbir tane ağaç yoktu. Ama şimdiki geldiğimiz noktada her iki parselin içerisinde de burada tam meyveye gelmiş yaklaşık 13-15 yaşlar arasında değişen burada 100, biz en az 100 diyelim biz. Arazi sahibimiz 110-120 arasında burada tam meyveye gelmiş zeytin ağaçlarının olduğunu söylüyor. Ayrıca gördüğünüz gibi hemen burada aşılı olan ve gerçekten burada üzüm bölgesi olduğu için de burada üzüm meyvelerinin de olduğunu söyleyeyim. Bu üzüm meyveleri de yine bizim parselin içerisinde. Ayrıca şu görmüş olduğunuz şeyi görüyorsunuz. Bakın burada su var. Buraya da bir su hattı döşenmiş. Direkt bahçenin sulanması için. Şu anda bile su akıyor ama ağzını kesmişler. Çok fazla su bitkilere yaramıyor. O yüzden burada zaman zaman ağaçların, bitkilerin ihtiyacı olduğu kadar buradan su direktmen arktan alınıyor ve ağaçlara doğru bütün ağaçların ihtiyacı olacağı kadar bir su veriliyor burada. Zaten gördüğünüz üzere zeytin ağaçlarının olduğu yeri tamamıyla net olarak görüyorsunuz. Aşağı doğru manzara zaten buradan müthiş. Şimdi bulunduğumuz yere itibariyle söyleyeyim. Bulunduğumuz yer birkaç yüz metre giderseniz birkaç yüz metre sonra da burası Antalya sınırına giriyoruz. Şimdi işin en güzel tarafı.
Hem parsellerimizin asfalt yol cephesi olduğu gibi ayrıca parsellerimize de buradan bir giriş noktası var. Onu da buradan belirtmiş olayım. Burası da bir kadastro yolu. Direktmen parselin hemen yan tarafından doğru içeri giriyor. Yani parselin hem üst tarafından hem de yan tarafından oluşan bir yol var. Orada parselin bir tanesi de köşe parsel niteliği taşıyor. O yüzden gerçekten burası çok şanslı, çok güzel bir yer. Şimdi zaten şu andaki gördüğünüz manzara Saklıkent'in tam üst kısmına denk geliyoruz. Zaten baktığınız zaman da yan taraftaki o en aşağı Arsa Köyü'nün alt kısmında kalan küçük mahalleyi ve camiyi görüyorsunuz zaten. Hemen karşımızda görmüş olduğunuz o çatal bir yer var ya hani tepe. O tepenin oraya biz Asar Tepesi diyoruz. Onun da yan tarafındaki şu çukur kısmında kalan o boşluk var ya, şu çamların olduğu boşluk. Tam orada da Saklıkent Doğal Milli Parkı var. Oraya kadar da bir yol devam ediyor. Normal araç yolu devam ediyor. Oradan aşağıda muhteşem bir seyir tepesi var. Ve buraya da şu anda bir teleferik sistemi hazırlanıyor. Onun hazırlığı projesi her şey tamamlandı. Sadece ihale süreci bekleniyor. Artık buraya yerleştiğiniz zaman da zaten burası turistik bir yer olacak. Oradan da teleferik sistemiyle birlikte direktmen Saklıkent'in altına kadar inmiş olacaksınız. Şimdi ben size biraz da çevreyi göstereceğim. Buradan baktığınız zaman da zaten etrafınız gördüğünüz gibi her yer golf sahası gibi yemyeşil o üzüm bağlarının olduğu yerler. Bu yolun devamı Elmalı tarafına geçiyor. Önce burada Yayla Palamut köyümüz var. Oradan ileri doğru da bu asfalt yol devam ediyor. Oradan da Sütleğen Yaylası ve Elmalı'ya kadar devam eden bir yol var.